Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Bir dakika, dur dur. Dur dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yengemin kızı Selma ablanın evine geldik. Sitedeyiz yani şu an. Size etrafı gezdireceğim, buyurun. Oğlum o tarafı çevir lan. Aa, Orhan da geldi. Orhan vlogdayız, videodayız.
Merhaba.
Evet.
O tarafı gezdir. Etrafı göster. Göster. <laughs> Evet arkadaşlar. Beni göster. Beni göster. Beni. Görmüş olduğunuz gibi bak, arka plan çok iyi bak. Döndür şöyle.
Arkadaşlar arka planda ben varım.
Arkadaşlar. Arka planı görüyorsunuz. Oynasak mı?
Ahmet abi çek Ahmet abi. Merhaba.
Gel gel takip et.
Basketbol topu var mı?
Uzaktan çek uzaktan. Var tabii oğlum. Çocukla başka oynarsak güzel mi?
Evet.
Çocukla oynayalım.
Boş ver, boş ver. Olmadı gidip şunlarla maç yapalım ya.
Baba.
Yok oğlum onlar.
Hayır çağırma çağırma, kalsın kalsın Orhan geziyor zaten. Bunları biliyorsun değil mi? Dışarısı değil sonuç olarak site içindeyiz.
Yani.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi havuzun oraya göstereceğim size. Orhan sen Orhan Orhan. Sen istersen babanın yanına git. Baban kızar mı? E kızmazsa gel Ahmet.
Baba.
Evet arkadaşlar. Site çok büyük. Yer belirtemeyeceğim şu anda maalesef. Etrafı göster oğlum. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle yani. De. Oğlum dibime girme, 06 çekiyorsun değil mi?
Nereye? Hmm.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Denize nereden, sahile nereden geliyoruz lan şu suya? Gel gel şu bayıra çıkalım gel. Gel. Burada oturmak için mesela. Buradan da gidiş var zaten. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 06 çekiyorsun değil mi? Böyle arada bir X ya. Buradan geçmeye kızmasınlar lan. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz daha da ilerlemeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi göstersin arkadaşlar. Oğlum havayı da göster şöyle. Büyüt. 0.5x. Çevir etrafı böyle o. Aşağıda çevir. Oğlum çok hızlı çevirin. Yavaş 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 yavaş. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle şunlarla maç yapsak ne güzel.
Onlar yabancı.
Mesela oraları gördük. Aynen çevir bir daha göster. Yavaş yavaş şu tarafa gidelim. Geliyorlar zaten. Öyle. Evet arkadaşlar. Video biraz kısa oldu. Bir sonraki video uzun olacak. Uzun süreden beri video gelmedi. Kusura bakmayın. Daha da gelecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık kanala döndüm. Bay bay.